Benim adım Öykü. Hadi oynayalım.
Ne yapıyorsun Öykücüğüm?
İyiyim.
Oyuncaklarınla mı oynuyorsun, hayvanlarınla mı?
La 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 la. Ben çok sıkıldım arkadaşım. Tamam, biraz oynayabilirim.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi. O zaman bunları sihirli değneğinle büyütelim.
Tamam.
Olur mu? O zaman getiriyorum asanı. Al bakalım asanı.
Tamam.
Şimdi aslanlarından başlayarak hokus pokus yapabilirsin.
Okus pokus.
Aa, bu aslanlar kocaman oldu. Acaba diğerlerinde de işe yarar mı?
Evet ya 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 ya.
Peki sırada hangi hayvanın var? Onu da büyütelim o zaman değneğinle.
Abrakadabra.
Öykü bu ne? Bu ne ya? Görünmüyor. Kocaman bir şey.
Evet.
Vay canına, dev gibi oldu bu ya. Dev gibi yaptı zürafayı. Şimdi sırada hangi hayvanın var?
Goril.
Koy bakalım gorili de abrakadabra yap, büyüyecek mi?
Abrakadabra.
Öykü. Bu ne ya? <laughs> Kocaman oldu.
Evet.
Küçücük gorilin kocaman oldu.
Evet.
Vay canına, çok güzel. Sırada hangi hayvanın var?
Tavşan.
Tamam, tavşanını mı büyütmek istiyorsun? Hadi tavşanını büyütelim. Hadi koy tavşanını ortaya oradan. Küçük tavşanını koy.
Tamam.
Evet, asanla sihirli sözcükleri dok- söyleyip dokun. Öykü! <laughs> Pembe havuçlu bir tavşan geldi. Çok tatlıymış. Şimdi hangi hayvanı büyütmek istiyorsun? Kaplanını mı?
Evet, kaplumbağamı.
Hadi koy ortaya. Değneğinle yap bakalım asanla. Tiger'a bak ya. Kaplana bak. Çok tatlı.
Evet. Açmış yapayım. Oh, çok şaşır.
Şimdi hangisinde sıra? Fillerde mi?
Evet, şeyler.
Hadi fillerini de büyütelim. Bu oyun çok eğlenceliymiş. Koy fillerini ortaya.
Fokus fokus.
Öykü, iki tane fil değişti.
Evet.
Aman çok tatlılar. Şimdi sırada leoparın var. Hadi leoparını da yap bakalım. Hadi yap hokus pokus.
Fokus fokus.
Aa! Öykü! <laughs> Nasıl yapıyorsun sen bunu ya? Sen bunu nasıl yapıyorsun? Hangi hayvanın var sırada?
Penguen!
Penguen mi? Tamam. Bakalım bunu da büyütebilecek miyiz? Hadi yap. Penguenini koy ortaya.
Hokus pokus.
Şu penguene bak.
<laughs>
Çok tatlı siyah beyaz zaten penguenler. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ben şu kedicikleri merak ediyorum. Acaba onlar da büyür mü? Minnoş kediler.
Büyük gurur.
Sen bu işte ustasın ya.
Usta mıyım?
Evet.
Ben usta değilim.
Hadi o.
Ne usta diyorsun bana?
Yani bu işi çok iyi yapıyorsun diyorum.
Hokus pokus.
Bravo! Bunlar da kocaman oldu. Biri mavi, biri gri kedi oldu Öykü.
Ben bunları çok sevdim.
Değil mi?
Hı hı.
Şimdi hangisini büyütelim? Fok balığını mı?
Hokus
Fok balığı. Tamam. Fok balığını yapalım. Hadi yap.
pokus. Pokus.
Aa, bu da büyüdü. Beyaz oldu. <laughs>
Şimdi maymun. May, maymun.
Maymunda mı sıra? Tamam.
Dık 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 dık.
Hadi hokus pokus yap maymuna bakalım. Ah. Bu maymun da büyüdü. Öykü ne güzel bir değneğin var ya. Bayıldım ben bu değneğe.
Şimdi maymun sen de git.
Hadi bakalım. Balıkta mı sıra?
Evet, balıkta sıra.
Tamam.
Gel bakalım sen ortaya balık, küçük balık.
Evet yap bakalım.
Hokus pokus.
Evet Öykü bu balıktan iki tane oldu. Biri kırmızı biri mavi. <laughs> Yumuşacıklar.
İşte gidin artık balıklar.
Evet köpekte sıra.
Evet, köpekte sıra, ben köpeği ortaya koyuyorum.
Hadi bakalım.
Hokus pokus.
Ah! Öykü bu çok tatlı bir köpeğe dönüştü.
Çok tatlısın, sen de gidebilirsin köpek.
Öykü o diğerlerini ben deneyebilir miyim? Ben de yapmak istiyorum.
Olur.
Tamam.
Ama bunu da ben yaptım.
Ben bu koala için yapıyorum. Ne diyorduk Öykücüğüm?
Hokus pokus.
Okus pokus. Abrakadabra. Aa, Öykü ben yapamadım. Koala panda oldu. Koala büyümedi ki ya. Ya ama ben niye yapamadım?
Ben yaptım bunu da.
Dene bakalım. Allah Allah. Hadi yap.
Hokus pokus.
Aa, Öykü sanırım değneğini bozdum. Civciv çıkacağına ördek oldu. Özür dilerim, değneğini bozdum <laughs> galiba. Neyse biz bu değneği tamir etmeye çalışalım. Arkadaşlar hoşça kalın.
Şimdi biz bunu tamir edeceğiz. Tamir ederken video çekeriz.